Fikri Ataoğlu, Turizm, Çevre, Kültür falan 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 Bakanı. Fikri Ataoğlu'na soralım. Karpaz Yarımadası'nda, özellikle de bu bölgede bir milli park, eşekler koruma altında. Buralarda kamera var mı örneğin? Biz bunları denetleyebilip görebiliyor muyuz mesela? Bunu soralım. Çünkü şu anda oturun bilgisayarın başına. Osman belki hemen yardım eder size. Hep birlikte oturup mesela Trodos'taki kar yağışını izleyebiliriz buradan. Canlı yayında dört farklı kamerayla. Dört farklı kamerayla sayfası var. Girip izleyebiliyorsunuz. Kar yağışını izleyebiliyorsunuz. Herhangi bir tehlikeyi de görebiliyorsunuz. Biz Karpaz'ı izleyebiliyor muyuz? Hayır, izleyemiyoruz. İzleyebiliyor muyuz? Hayır, izleyemiyoruz. Birisi çıktı işte kendi ekinlerine ya da bir şeylerine, bir şeylerine zarar verdi diye on dört tane eşeği katletti. Aralarında hamile olan var. Tam doğum yapmaya çalışırken ya da bilmiyorum herhalde o panikle doğum yaparken öldürülen eşek ve eşeğin yavrusu var. Annesinden çıkmaya çalışırken öldürülmüş. Böyle fotoğraflar var bu arada. Bakın telef oldu falan demiyorum. Belki de hata yapıyorum şu anda. Öldürüldü diyorum. Katledildi diyorum. Çünkü bu bir katliam. Bu bir katliam.